Şimdi kendi turşumuzu yapalım. Erkan Şamcı bize turşunun suyundan nasıl temizlik yapacağımızı da anlatsın.
Evet efendim, turşu bahane.
Hadi yapalım.
Ben şimdi size bir turşu yapacağım ama o turşunun suyundan da çamaşır suyunun nasıl muadili olabileceğini anlatacağım. O bakımdan hemen bir an önce başlıyorum.
Allah Allah. Bugün bir yaşıma daha girdim.
Bakın turşu bozulur mu?
Turşu suyundan bozulmaz.
Bozulmaz değil mi normal koşullar altında? Neden bozulmaz? Şimdi biz buraya salatalığı, lahanayı, havucu koysak, su koysak 2 gün içinde pörsür bozulur, küflenir. Neden bozulmuyor? Çünkü içerisine kullandığımız salamura malzemeleri nedir onlar? Tuzdur, sirkedir değil mi?
Hadi yapalım burada.
Onlar evet.
Açın onu lütfen.
Onlar bu bozulmayı engelliyor. Demek ki bunlar aynı zamanda bir hijyen malzemesidir. Şimdi başlarken ne demiştim? Bu ürünleri yaparken bir ameliyathanedeki doktor hassasiyetinde olmanız lazım. Bir, cam kavanozu çok iyi yıkayın ve mutlaka kaynar sularla mutlaka çalkalayın. Yıkarken deterjan kullanmayın. Bulaşık makinesinde yıkarken deterjan da eklerseniz onun içerisinde bol miktarda da deterjanı yemiş olursunuz.
Eldiven alabilir miyim?
Şimdi alt tarafına, aldığınız kavanozun alt tarafına, turşu da aynı zamanda fermente bir ürün olduğu için fermentasyonu hızlandırmak adına içerisine, dibine ilk önce birkaç tane nohut atıyoruz. Nohut bunun hem lezzet katacak hem de fermentasyon için. Evet, çok da.
Bayağı ameliyat eldivenlerini giyiyorum yalnız.
Evet, bence de giyin.
Ama çok seviyorum turşu yapmayı. Ne güzel sonra ben yaptım deyip ikram edebilmek çok da pratik bir şey yani.
Gayet tabii, yani bir marketten almak var, bir de kendi el cihazlarınızla böyle yapıp değil mi çoluğa çocuğa ikram etmek var.
Şöyle izleyicilerimiz de görebilsin diye.
Evet.
Siz söyleyin ya da
Hah. Şimdi bir avuç içerisine nohut atıyoruz. Evet. Bu nohutu yemek için değil, evet. Bu fermentasyonu için yapıyoruz.
yeter mi?
Evet, bu kadarı yeter.
Biraz daha mı?
Olabilir. Evet.
Gözüm doymadı. Heh.
Şimdi bunu koyduktan sonra üzerine yavaş yavaş sebzelerini koyacağız. Ama bu sebzeleri koyarken turşunun kavanozda duruşu bile dekoratif bir şeydir. Aslında mutfakları böyle şenlendiren, iştah açan bir şeydir.
Aynen öyle.
İçerisine sıkışık bir vaziyette birbirlerine iyice temas edecek şekilde arzu ettiğiniz sebzelerden koyun. Lahanayı büyük parçalar haline koyabileceğiniz gibi bazı yörelerde rendeleyerek dahi koyarlar. Evet, koyuyoruz ama bu arada da bakın ben de sana asistanlık yapayım.
Siz olmaması gereken bir şey varsa söyleyin bana lütfen.
Evet. Şimdi aralarına da daha önceden yıkadığımız, dilimlediğimiz limonlardan koyacağız.
Şu oralara gidemiyorum. Şuradan. Ha. O zaman alayım birkaç tane limonu şöyle.
Hah, cam ki. Tamam, ben bir özür dilerim.
Verin verin, şeyde sıkıntı yok tabii.
Hah, tamam, peki.
Ben eldivenleri <laughs> geçince fazla hijyen olduk. Öyle dediniz, gözümü korkuttunuz.
Hah. Ama öyle olması lazım çünkü neticede uzun süre dayanacak bir gıda yapıyoruz.
Ha tabii.
Elimiz zaten böyle ellerimizi falan bir güzelce yıkamadan zaten bu işlere girişmiyoruz.
Hı hı.
Hah.
Bu fazla şey oldu ya, aralara bir şey koyayım ben.
Evet tabii, şimdi mesela hemen Havuç sert olduğu için çok kalın olmamalıdır. Bunları yerleştirebiliriz. Kullandığınız bütün sebzelerin gerçekten diri, tam tabiriyle kütür kütür olmasına dikkat edin. Özellikle salatalıklar, o kornişon salatalıklarını kullanırken mutlaka eziksiz, çürüksüz olmalıdır ve onlar turşunun salamurasını bünyesine iyi çeksin, dayansın diye bir bıçağın ucuyla mutlaka üzerine delikler açınız ki kabuğundan, evet, salamuranın sı içine girebilsin.
Ha, içine girebilsin.
Evet.
Salatalıkta. Ha böyle olduğu gibi mi koyalım bunu?
Tabii olduğu gibi koyabiliriz.
Ha tamam.
Kesebiliriz de, olduğu gibi de koyabiliriz.
Nasıl isterseniz.
Gayet dekoratif, evet.
Hani bunlar biraz büyük ya, ondan dedim acaba keste miydik ha? Dur.
Ha, olur, olur.
Acık büyük. Hani acur dediğimiz bir daha küçük olanlar olsa?
Şimdi bunlar çok fazla, hani bir de turşuda erime diye bir şey vardır. Eğer salamurası iyi olmaz ve çok fazla içine çekerse onda da erime olabilir. Bunu yapıyoruz.
Ha.
Şimdi ama arada ihmal etmememiz gereken yerli Taşköprü sarımsağı olduğu için turkuaz rengine dönmeyecek olan sarımsaktan da şöyle bir...
Bu da dönüyormuş bak, siz gideceksiniz ama bunlar kalacak bende.
Yok yok, bu da bizim Taşköprü sarımsağına hiçbir şey olmaz.
Ha.
Bunun kıymetini çok iyi bilelim.
Taşköprü sarımsağının da reklamını yapalım vallahi. Bütün memleketimizin ürününün reklamını yapalım.
Evet.
Hem de çok da güzel bir. Bak o öbür sarımsakla şunu yan yana getireyim mi şöyle?
Evet.
Şöyle ben şöyle siz döndürün onu. Bak benim memleketimin sarımsağına bak. Biraz daha çevirin onu siz. Bir de Çin sarımsağına bak.
Evet.
Ne işimiz var bizim Çin'le
İşte kocaman büyük büyük, işte gördünüz, sonu da bu yani.
Bizimki de öyle bak. Peki. Şimdi kendi sarımsağımızdan. Ha, önce birkaç tane koyayım da dur aralara.
Birkaç tane koyalım, evet.
Ha. Şöyle. Hı.
Bunu da dolduruyoruz. Ben bu arada havuçlar...
Bu sarımsağın püf noktası ne? İşte sarımsağın diyorum. Turşunun püf noktası nedir?
Turşunun püf noktası salamurasıdır. İçerisine konulan sebzelerin taze olması, kütür kütür olması, salamurayı içine alacak şekilde olması, temizlik kurallarına uyulması temel kural. Ama turşuya gerçek tadını veren, onu dayandıran da salamurasıdır. Salamura dediğimizde zaten hepimiz biliyoruz. Salamura dediğimiz özünde tuzlu sudur. Ama tuzlu suya biz bir miktarda sirke katarak hem turşunun lezzetini yükseltiyoruz hem de dayanıklılığını artırıyoruz.
Şimdi hangisi rahmetli
Ha, Adile Naşit.
dur. Adile Naşit sirke mi limon mu?
<laughs> Limon mu diye orada öyle bir şey orada. Tabii o senaryoda bir parça eksiklik var. Sadece limonla turşu kurulmaz. Belki şöyle demeliydi. Hani tuzla mı sirkeyle mi diye demeliydi. Asıl doğru cevabı da aslında ikisiyle birlikte. Yani hem salamurası tuzlu su olacak ve sirkesi olacak ama bunun da bir ölçüsü var.
Ha.
Çünkü gereğinden fazla tuzlu bir salamura yaparsanız gerçekten turşu yenmek olmaktan çıkar ve tansiyonunuzu yükseltir.
Ama salamuradaki tuz oranı da az olursa bu kez turşuda erime meydana gelir. Turşu turşu vasfına kazanamaz. O bakımdan şimdi burada en önemli şeylerden bir tanesi de püf noktasını ona anlatacağız.
Lütfen anlatın.
Evet. Şimdi burada ben bu sürahinin içerisinde yapmak istiyorum. Suyu iyi su olmasına dikkat edin ama iyi su olmazsa mutlaka musluk suyunu bir taşım kaynatın. Daha sonra soğuyunca, hani buz gibi de olmasın su ama normal ılık bir hale gelince altyapı olarak o su hazır olacak. Şimdi miktar çok önemli. En çok sorulan soru odur. Salamuraya ne kadar tuz, ne kadar sirke koymamız lazım. Bir, bizim tuzumuz nerede? Ben tuzumu bulmaya çalışıyorum.
Burada, şurada.
Ha tamam.
Ha bir dakika, limon tuzuymuş o.
Yok, o limon tuzu, limon tuzu, sofra tuzu.
Dur. Bu da limon tuzu. O zaman Füsun abla senden isteyeceğiz.
Tuzumuzun rafine tuz olmaz efendim. Zaten adı üstündedir. Bu bizim iri yerli tuzlarımız, biz turşuluk tuz diye alırız veririz. Turşuluk tuz olması lazım. Yani rafine edilmiş, işlemlerden geçirilmiş tuzlar turşuda kullanılmaz. Aslında sofrada da kullanılmaz ya. Neyse, mümkün olduğu kadar sofrada öğütme tuzunu kullanırsak sağlık için o kadar iyi olur. Ama o arada da tam bir peyzaj çalışması oldu. Çok <laughs>
Zaten nasıl özeniyorum. Normalde bu kadar olmaz da şu ekran görüntüsü çıkacak ya bu işin içinde.
ama çok güzel olmaya başladı.
Ondan.
Evet.
Ha.
İnanın bakın biz bunu böyle şey olsun diye yapmayacağız. Bunu yiyeceğiz herhalde bir iki hafta içerisinde.
Yeriz yeriz, evet. Tabii öbür turşu gibi aman dilimi ısırayım olmazsa gayet de güzel. Yeriz.
Yok, bence çok güzel oldu.
Sonuna maydanoz koyacak mıyız?
Evet, sonunda maydanoz ve kereviz yapraklarıyla baskılayacağız maydanozu ve şimdi salamurasını koyduktan sonra onları finalde yapalım.
Ha bak, kereviz yaprağı da. Tamam.
Ha.
Şöyle, ay çok güzel oldu.
Bence de çok dekoratif oldu. Çünkü ellerinizle yaptığınız bir şey. Bu kış gününde işte nohutta, kuru fasulyede, sofrada bir şekilde turşu olduğu zaman gerçekten çok iştah açıcı ve sağlıklı bir üründür turşu. Ha, ben onu alayım isterseniz. Çok teşekkür ederim. Tam da istediğimiz turşu tuzu bu. İri bir tuz. Bakın efendim, kaya tuzu.
Kaya tuzu. Onu da memleketimin tuzu.
Evet, 1 litre için 80 gramdır bunun ölçüsü.
Değil mi?
1 litre salamura için 80 gram. Bu ne demektir biliyor musunuz? Aşağı yukarı şu kaşıkla, göz kararıyla kaşıkla.
Göz kararıyla ha. Mesela bu kavanoz kaç litre? 3 litre mi?
Şimdi kavanoz 3 litre ise genelde 1,5 litre su alır. 1,5 litresinde kendi turşuluk malzemeleri yer işgal eder. Bakın şöyle çok da dolu olmayan bir kaşık La 1 litre için 5 kaşık koyacağız.
Hadi buluşturalım onları yavaşça.
Bakın burada 1,5 C 1, evet hadi bakalım. 2, 3,
Kaşığın biraz ucuyla koyuyorsunuz ama.
4.
Ha?
Çok bombeli koymuyorum.
Doldurmadan.
Çünkü asıl olan 1 litreye 80 gram koyması. Bu 1,5 litre olduğu için ben buna 2,5 kaşık daha koyacağım. Tuzunu koyduk.
Oh oh peki.
Şimdi gelelim iki tane daha şeyden. Bir miktar, gerçekten kaşığın tam da ucuyla çok az bir miktar limon tuzu koyacağım. Limon tuzu özellikle salatalıkta, lahanada kütür kütür olması için koruyucu özellik ama çok fazla değil. Şöyle kaşığın ucuyla limon tuzunu da koyduk ve sirke.
Ha, hepsini birden koydunuz siz.
Şimdi ben salamurayı hepsini karıştıracağım. Sirkeyi de bunun içerisine koyacağım.
Öyle mi?
Daha sonra sürahiyle içerisine dökeceğim.
Hadi koyalım o zaman.
Evet, sirke de 1/10 oranında, yani 1 litre eğer karışım yapacaksam 100 gram. Bundaki gibi 1,5 litre olursa 150 gram sirke katıyorum içerisine. Evet.
Bak bu tarif daha farklı. Bu çok daha farklı. Bunu bir deneyin. Ben de merak ettim.
Salamurayı hazırladık. Şimdi bunu da güzelce karıştıktan sonra şimdi bunun ortamına giren hiçbir gıda artık adeta mumyalanacak, hiçbir şekilde bozulmayacak. Ama bu hazırlamış olduğum limon tuzu, normal iri tuz ve sirke çok iyi, çok etkili bir temizlik malzemesi olacak.
Allah Allah.
Şimdi evet, önce yiyelim.
Önce yiyelim. O zaman hadi bismillah.
Bismillah deyip onun içerisine salamuramızı ekliyoruz. Aralarına güzel güzel giriyor. Hava kabarcığı kalmaması lazım. O yüzden böyle sakin sakin dökmek lazım.
Ben bunu evde olsam şapır diye döküverdim de bakmayın burada. Şimdi ama bir de böyle hoşuma gidiyor. Yavaş yavaş yukarı çıkıyor.
Evet, çünkü hava kabarcıkları da içerisinde herhangi bir zararlı mikroorganizma yaşayabilir. O yüzden böyle bir şeyler yaptığımızda mümkün olduğu kadar yavaş dökeceğiz ki.
Şimdi niye böyle döküyorum? Tuzu içinde kalmasın diye şimdi.
Evet.
Ha.
Evet, o kendi içerisinde zaten eriyecektir. Bütün mesele kapağını kapattıktan sonra bir süre sonra unutmamanız gereken püf noktalarından biri o. Güzelce yaptınız, üzerine sarımsağı, maydanozunu koydunuz, kereviz yaprağını koydunuz, kapattınız. Hani karanlık bir yere koyuyorsunuz turşu olsun diye. Ertesi gün geri alacaksınız. Çünkü bakacaksınız ki o delikler açtık ya salatalıklara vesairelere, sebzeler bir kısım suyunu çekecek.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani
Azıcık daha su koysam mı? Hem de şunun tuzunu da böyle şöyle bir şey yapmış olayım.
olur, olur. Gayet tabii hiçbir sıkıntı yok.
Ha?
Biz yeterince zaten ona tuz koyduk.
Bir süre sonra göreceksiniz ki ertesi gün turşunun suyu azalmıştır. Ona yeniden işte tam da senin yaptığın gibi yeniden salamura yapıp üzerine eklememiz lazım.
Ha.
Şimdi kereviz yapraklarının koyma amacımız hem lezzetini artırsın hem de bir taraftan turşuyu suyla iyice birleşsin diye kereviz yapraklarıyla ve maydanozla üzerini destekliyoruz.
Şimdi koyuyorum. Oh. Kerevizin kokusu muazzam oluyor.
Evet.
Yani yaprağının özellikle şöyle.
Bazı üzerine de maydanoz koyuyoruz.
Üzerine de maydanoz. Sapları.
Saplarıyla beraber, hepsiyle beraber koyabilirsiniz.
Peki.
Hah.
Şöyle. Bunlar da yenir değil mi? Çıkınca yenmez mi yoksa? Atılır mı?
Yenir yenir, hiçbir şeycik olmaz. Eğer çürümemişse, yeterince salamuranız güçlü ise hiçbir sıkıntı olmaz.
Şunu da koyayım o zaman.
Onu da koyalım. Tamam, bastıralım. Evet.
Ah. Ay bu bir de dekoratif malzeme yaptım mutfağa. Ne güzel. Ciddi söylüyorum.
Evet.
Bakıp bakıp ay bunu ben yaptım deyip her gün gelip kontrol etmek çok güzel.
Hiçbir şekilde unutmamanız gereken bir şey, mutlaka cam şişede yapınız. Pet şişelerde, çünkü pet şişede bizi içerisine koymuş olduğumuz salamura malzemesiyle pet ham maddeleri etkileşim içerisine girebiliyor ve o da gıdada sağlıklı bir şey değil.
Sıkıntıya sebep olabiliyor.
Evet.